Abi Beşiktaş'ın en büyük düşmanları son yıllarda kendi içinde. Herkesin bir grubu, bir ekibi var. Kimse hiçbir başkanı beğenmiyor. Hiçbir yöneticiyi beğenmiyor. Kimse kimsenin başarısını istemiyor ki bu kulüpte bir birlik beraberlik olsun. Beşiktaş'ta yaşanılmayan olaylar yaşanıyor. Divanda divan başkanı eski, bak eleştiririz, başarılı deriz, başarısız deriz.
Aynen. Ama başkan.
Transferleri yanlış yaptı deriz. Çok para harcadı. Ama bir başkan Napolitan biri yumruklanıyor abi Beşiktaş camiasında. Ben hayatımda görmediğim şeyleri görüyorum. Ben 96 yılında Beşiktaş bünyesine girmiş biriyim. 2 sene PAF takımda oynadım. Sonra 4 sene A takım. Süleyman Seba başkanlığı, Serdar Bilgili başkanlığı gördüm. Sonra beni zorla yolladılar. 6 milyon euro. Döndük, kötü oynadık diye içimden de geçtiler. Sorun değil, Beşiktaş her şey feda olsun. Ben böylesini görmedim ne bileyim.
Çok uzun süre.
Beşiktaş'ın içinde ben bu kadar dağınıklık, birbirine destek olmayan bir ortamı son 4 yılda ben şokum. Ya Beşiktaş dediğinde saygı vardır, adalet vardır, sevgi vardır. Ama şu an bakıyorum abi, başarılı olan başkanda, başarısız olan başkanda ibralar olmuyor, neler konuşuluyor. Anladın mı? Çok enteresan. Ama ben ya başkan bulamazsın ya bu gidişle. Anlıyor musun? Bak şu an başkanı savunuyorum diye demiyorum. Demek istediğim iyi anlaşılsın. Beşiktaş'ın en büyük düşmanı Beşiktaş'ın içinde. İçinde abi.
Orada büyük bir problem olduğu görünüyor. Her genel kurul toplantısı neredeyse bunun yansımalarını görüyoruz.
Hepsinde olay çıkıyor ya.